Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni halka arz olan şirketlerimizden birinden yine bahsetmek istiyorum. Bu şirketimizin açıkçası seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte de primlenme potansiyelinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü bu şirket e, bir medya şirketi diyebiliriz aslında. İştirakleri genel olarak medya üzerine, aslında bir nevi yazılım anlamında e, kendini geliştirmiş bir şirket ama e, daha çok medya, yani genellikle medya üzerine e, bir yazılımlar yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi öncelikle e, şirketimizin adını söyleyelim. Şirketimizin adı arkadaşlar P C İletişim. Şimdi P C İletişim'in öncelikle e, burada grafiğini açalım. Şöyle haftalık açarsak daha iyi olacaktır. E, bu şirketi neden seçtiğimi öncelikle teknik olarak değil, temel olarak konuşacağız. Daha sonrasında teknik olarak yorumumu da yapacağım. Şimdi öncelikle P C İletişim'in e, böyle baktığımız zaman e, son bilançosuna, e, burada satışlarımız bakın iki yüz on beş milyondan beş yüz yetmiş milyona çıkmış. F A V'ye baktığımız zaman dokuz milyondan yirmi dört milyona çıkmış. Net kâra baktığımız zaman dokuz nokta yani on milyondan kırk beş milyona çıkmış. Bu anlamda ger- gerçekten iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yani çeyreksel büyüme anlamında enflasyonun üzerinde kalmış diyebiliriz. Şimdi net borcumuz negatif, bu anlamda oldukça güzel. İşletme sermayemiz negatif, bu anlamda ne yazık ki olumlu değil. Öz kaynaklarımız yüz elli altı milyondan iki yüz iki milyona çıkmış. Aktiflerimiz ise altı yüz on milyondan sekiz yüz otuz üç milyona çıkmış durumda. Yani genel olarak şirketin işletme sermayesi dışında çok bir sıkıntısı olmadığını, büyüme anlamında da gayet iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi hisse başı karına bakalım. Son açıkladığı net karla birlikte bakın çeyreksel olarak kırk beş milyonluk bir net kar açıklamıştı. Şirketimizin ödenmiş sermayesi kırk beş milyon, yani kırk beşin bir miktar üzerinde bir net kar açıklamış sadece bir çeyrekte.
E, baktığımız zaman bu da sermaye üstü karlılık demek. Yani sadece son çeyrekte açıkladığı net kar sermayenin üzerinde, bu anlamda oldukça güzel. Yıllık bazlı baktığımız zamansa bir nokta altmış üç, sermayesinin bir nokta altmış üç katı kadar, e, net kar elde edebiliyor şirket. Bir sene içerisinde oldukça iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sektörel bazı durumuna bakalım. Şunu bir kapatalım. Bunu boşunuza açmışız. Şimdi burada, e, P C iletişimin mesleki, bilimsel ve teknik faaliyetler, e, sektöründe yer aldığını görüyoruz. Ödenmiş sermayemiz kırk beş milyon T L olduğunu söyledik zaten az önce. Oldukça düşük bir ödenmiş sermayesi var. Piyasa değerimiz yaklaşık yedi yüz milyon T L, yine oldukça düşük bir piyasa değerine sahip. Halka açıklık oranımız oldukça güzel, yüzde yirmi altı. Kaldıraç oranımız sektör ortalamasıyla hemen hemen aynı. Net borcumuz negatif olduğu için net borç bölü öz kaynaklar anlamında yine başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Aktif karlılığımız sektörüne göre bir miktar aşağıda. Öz sermaye karlılığımız yine sektörüne göre iyi değil. Yani burada karlılıkların sektöre göre iyi olmadığını söyleyebiliriz. Aktif ve öz sermaye karlılığı anlamında, ama piyasa çarpanlarına baktığımız zaman sektör ortalaması F K olarak otuz üçlerde ve P C iletişimin dokuz kırk bu anlamda oldukça ucuz kalmış. P D bölü D D'ye baktığımız zaman on dört yirmi dörtlük bir ortalama var. üç kırk P C iletişimin P D bölü D D'si yine ucuz kaldığını söylemek istiyorum. F D bölü F A B'ye baktığımız zaman otuz üç doksan iki ortalama, dokuz yetmiş iki P C iletişimin F D F A B'yi yine gerçekten iyi ucuz kalmış. E, piyasa değeri bölü satışta sıfır nokta elli, sektör ortalaması dört, yine oldukça ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Net borç bölü FAVÖK olaraksa zaten net borcumuz negatifti. Bu anlamda da yine hiçbir sıkıntı yok. P E G rasyosuna baktığımız zamansa sıfır nokta sıfır yedi yine, e, birin oldukça altında kaldığını söyleyebiliriz. Yani, e, sektöre göre aktif ve öz sermaye karlılığı dışında her alanda gayet iyi kaldığını söyleyebiliriz. Zaten şirketimizin bir de lot ve piyasa değerinin düşük olması ve medya üzerine, yani seçimlerin yaklaşmasıyla da birlikte, e, bu şirketin bu şekilde değerlenebileceğini söyleyebiliriz. Yani buradan bir yeni bir hikaye çıkabilir. Yani çıkar demiyorum, sadece bir tahmin. Yani burada bir fikir çalışması yapıyorum. Şimdi burada çok fazla yok ama şirketimizin üç tane açıklamış olduğu bilanço var ve bunların üzerinden de şöyle bir çarpanlarına bakalım. E, F K'ya baktığımız zaman bakın son açıklanan F K yedi nokta doksan altı, şu anki F K'mız dokuz kırk, gerçi, e, bir miktar primlenmiş ama, e, hala bakın ortalamada, yani son bilançonun, e, ortalamaya baktığımız zaman F K anlamında ucuz kaldığını söyleyebiliriz. P D D D olarak da yine bakın üç otuz beş açıkla, pardon ortalamamız var. iki seksen sekiz olarak açıklanmış, yine ucuz kalmış. F D F A V dokuz seksen beş olarak ortalaması var. sekiz olarak son bilanço açıklanmış. Yani burada, e, bazı çarpanlar ortalamaya geçmiş olabilir ama burada yeni halka arz olduğunu da hesaba katmamız gerekiyor. Bunu da söyleyelim. Ama yani son bilançolardan gitgide, e, çarpanların düştüğünü de söylememiz gerekiyor.
Firma değeri bölü satışlar anlamında da bakın sıfır nokta kırk yedi ortalama var. Son bilançoda sıfır nokta otuz altı olarak açıklanmıştı. Yani burada şirketin gerçekten de son bilançosunun, e, ortalamalara göre oldukça ucuz kaldığını da söylemem gerekiyor. Özellikle F K anlamında bayağı bir ucuz kalmış şirketimiz. Şimdi peki neden bu şirketi seçtik? Biraz da ondan bahsedelim. E, burada, e, seçimlerle birlikte belki, e, medyada tabii oluşabilecek güzel karlılıklarla birlikte de bu şirkette e, güzel karlarda, güzel bilançolarda görmemiz muhtemel olacaktır. E, bu şirkette seçmemdeki amaç da, yani birçok medya şirketi var borsada medya ile ilgilenen. Bu şirketi seçmemdeki ana amaçlardan biri de şirketin bakın yeni bir hikayesinin olması. Bu da şuradan kaynaklanıyor. Halka arz izahnamesini eğer okuduysanız şirketin bu fonla yeni bir şirket, yeni bir iştirak elde yani edineceklerdi. Ve bu edinme de, e, yakın tarihte gerçekleşti. Bakın on sekiz Temmuz tarihinde bir yaklaşık beş milyon T L'lik, bakın şöyle baktığımız zaman buradaki, e, bakın toplam tutara baktığımız zaman beş milyon T L ile bakın yeni bir iştirak artık gerçekleşti ve şir-, iştirakimizin adı da Media Life Ajans Prodüksiyon Film Reklam ve Organizasyon Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Yani bu şirketin, e, beş milyon T L ile devir işlemleri gerçekleşti. E, buradan da yeni bir hikaye, yeni bir bilançoda güzelleşme gerçekleşebilir. E, tabii ki de, e, yeni hikayeyle birlikte de fiyatlanmalar da gelebilir. Şimdi şirketimizin faaliyet raporuna baktığımız zaman ise ben sadece tek bir yerine bakacağım. E, genel olarak bakın S M Medya ve İletişim, e, B L İletişim ve Medya, U P İletişim ve Medya, e, Maya Medya Hizmetleri, yani şirketimizin ana mantığının medya üzerine olduğunu söylemek istiyorum. E, burada bakın faaliyet konularına baktığımız zaman radyo medya ajansı, içerik üretim, internet medya ajansı ve medya ajansı, yani genel olarak medya ile ilgilendiğini söyleyebiliriz. Şirketin şöyle faaliyetlerine baktığımız zamansa şöyle biraz yukarıda yazıyor. Şöyle hemen okuyayım sizlere ufaktan. E, P C iletişim ve medya hizmetleri reklamcılık sektörü içinde uzman, uzmanlaşan şirketleriyle medya planlama ve satın alma fa-, alanında faaliyet göstermektedir. Medya planlama ve satın alma bir ürünün veya hizmetin pazarlamasını etkin kılan araçların başında gelmektedir. Medya planlama ve satın alma mecra sayısı giderek artan medya ortamında çok daha önemli hale gelmiştir. Yani burada kısacası, e, bir ürün pazarlama, e, söz konusu ve medyanın aracı olduğunu da, e, burada zaten herkes biliyordur. E, medyada tabii ki, e, bu seçimlerle birlikte de çok fazla ön plana çıkacağı için, e, bu ürün pazarlama olabilir, e, onun dışında planlama olabilir, e, reklamcılığın da artacağını düşünürsek yani bu tarz şirketlerin de ben ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. E, P C iletişimi seçmemdeki ana amaçlardan biri de hem yeni, e, halka arz olması, çok fazla primlenmemesi, gördüğünüz gibi yani şirketin halka arz fiyatı on lira küsürlerde ve şu anki fiyatı on altı, yani çok fazla primlenmediğini söyleyebiliriz. E, yeni bir, e, hikayesi var yeni aldığı şirketle birlikte ve de temel olarak da büyümesinin de iyi olmasından kaynaklı olarak bu şirketi seçmiş oldum. Evet, genel olarak e, temel olarak bu şekilde değerlendirebiliriz P C iletişimi neden seçtiğim kısmında. E, bir de şirketimizin artık en son olarak şöyle teknik olarak durumuna bakalım. Hemen yaptığım çalışmayı sizlere açmak istiyorum. Şimdi baktığımız zaman e, daha önce niye anlatmadım da şimdi anlatıyorum kısmına gelelim. Teknik olarak baktığımız zaman bu hafta itibariyle yüzde on birlik bir yükseliş yaşadı ve bu yükselişin de aslında bir üçgen kırılımı olduğunu görebiliyoruz. Ve bu üçgen kırılımı ile birlikte de bir formasyon hedefi oluştu. Formasyon hedefi de yirmi üç lira ile yirmi beş lira aralığı ve ben buralara açıkçası kısa orta vadede gelebileceğini düşünüyorum. Ee, seçimlerin yaklaşmasıyla birlikte de farklı fiyatlanmalara da gidebilir. Burada yirmi üç lira ile yirmi beş lira aralığına gelmesi halinde de yaklaşık olarak şu anki fiyatına göre yani yüzde ellilik bir potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. Ortalama olarak yüzde ellilik potansiyelde, yani burada e, tarihsel çarpan bakmak mantıklı olmaz. Bundan dolayı da sektörel bazlı bakmamız gerekiyor. Şimdi öncelikle sektörel bazlı bakarken de hemen şöyle e, öz sermaye karlılığına göre bakın bir e, öz sermaye karlılığına göre şirket sektörüne göre kötü kalmış. Yani otuz altı nokta iki bölü diyelim kırk üç virgül bir. Bu işlemi yaptığımız zaman bakın şirket sektörüne göre e, öz sermaye karlılığı anlamında yüzde on altı geride kalmış. Ama burada mesela F K'yı alırsanız ya da herhangi bir çarpan alın, çok fazla fark etmiyor. Zaten bütün çarpanlarda ucuz kaldığını görebiliyoruz. Şimdi sıfır nokta seksen üç çarpı diyelim. Mesela F K üzerinden gidersek otuz üç virgül sıfır bir bölü diyelim dokuz virgül dört. Şimdi bu işlemi yaptığımız zaman bakın yaklaşık üç katlık potansiyeli olduğunu görüyoruz. E şu anki P C iletişimi fiyatı kaç? Yani yaklaşık olarak on altı dersek on altı otuz beş ama şöyle on altı dersek çarpı on altı diyelim iki virgül doksan dört. Bakın burada kırk yedi liralara kadar, yani yaklaşık olarak elli liralara kadar bir sıkıntı olmadığını, şirketin hala buralara gidebilme potansiyelinin olduğunu görebiliyoruz. E, bundan dolayı da şirketin ben açıkçası formasyon hedefine de kısa orta vadede bu yüzden ulaşabileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Bir de videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. Ee, ben bu sadece bir fikir çalışmasıdır. Siz de mutlaka kendi analizinizi yapın. Hisse üzerinde kendi e, fikirlerinizi de belirtin ki e, bu şekilde kendi yatırım alanınızda da kendinizi geliştirmiş olursunuz. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.